Kaleye giriş yap- yaptık ailecek. Bura kalenin girişi. Kale içinde mangal, semaveri, ateş yakmak yasak. Giriyoruz. Kalenin surları. Çocuklar için park var. Akşamları yasak. Sadece sabah açık. Ve meşhur kalemizin görüntüsü. Ayrıca kale yirmi dört saat güvenlik kamera sistemiyle görüntüleniyor. Burada da yazmışlar zaten. Evet, Ahmetcan
Daha baba çekiyor bak.
Ahmetcan ebesiyle.
Babası kiribe bindi bu.
Aha.
Daha bak, bak.
Aha oğlum. Aha.
Salıcağı çarptı. Dede pirik.
Evet, dede o dede.
Kafasını çarptı. Pirik.
Dede değil oğlum o. Ebe.
Pirik.
Aha.
Bak, bak babaya bak hele. Pirik, pirik. Büyük senden. O yapabilir.
Tamam, indir.
Aha. Aha.
Oturma yerleri var burada.
Pirik. Anne kirik.
Sadece işte çay içebilirsin. Kolaydı. Ateş yakmak kesinlikle yasak. İçerisi çok güzel.
Daha, daha. Ahmet. Daha da daha.
Şimdi kendimize bir yer arıyoruz oturmak için. Koş oğlum koş. Böyle oturma yerleri var. Yine bayağı bir gelen var tabii ki. Hemen hemen oturma yerleri dolu. Akşamda düğün var Turhal'da. Oraya gideceğiz.
Oo, hoş gelmişsin.
Merhaba gençler.
Merhaba, merhaba. Merhaba ya Hızır.
Kolamız var, çekirdeğimiz var. Başka? Halleyimiz var. Anca bu kadar.
Daha da yok, bitti.
Daha da yok.
Babası bunu, annesi kiriye bindi, babası oturağını çekti. Kiriye bindi, kirik, kirik, kirik.
Surların tepesinde bir
Karıya bak hele.
şahıs manzara izliyor. Buralar böyle. Havada bugün yağmur var dediler. Sabah az bir şey çiseledi. Dedik herhalde gelecek, durdu ama şimdi havada gürlüyor. Belki duymuşsunuzdur.
Böyle Zile. Bu Zile Kalesi'ne çok gelirdik eskiden, küçükken tabii ki de. Okuldan kaçardık, buraya gelirdik. Burada daha güvenli. Gel oğlum. Bu da Zile'nin hep tarihi evler. Yani bu taraf hiç yapılanmamış. Hep tarihi ev. Yani en az evler yüz yıllık evler var yani burada. yüz yıl. Yani göründüğü gibi. Hatta. Evet oğlum. Bekle oğlum. Şimdi ihtiyarladık. Şurayı da çıkamayacak. Aha. Hop. Çıkayım da şöyle bir görüntü vereyim. Bekle oğlum. Tamam oğlum. İşte Zile. Tarihi evler. Yani hiç böyle şeklini bozmamış. elli senelik, yüz senelik evler. Tabii arka taraftakiler yeni yapılan ama geneli yüzde sekseni. İneceğim oğlum, ben de ineceğim, bekle. Böyle karşı taraf manzara bu. Yani bura bağlar. Tamam ineceğim oğlum, ineceğim. Karşı taraf göründüğü gibi bütün bağ bahçe. O yüzden tarihi tarihi çok Zile'nin yani. Zile'nin bayağı bir tarihi var. Bu evlerin bazıları zaten korunmada. Burası Zile'nin arka tarafı. Ön tarafı biraz daha gelişmiş. Karşıdaki binaları gördüğünüz gibi o tarafa TOKİ girdi. Bu da bizim Ahmetcan. Oğlum bir iki dakika dur la. İki dakika dur oğlum. Seni kurtar, beni kurtaracaksın. Sen aşağıdasın. Seni nerede kurtarayım ben? Gel kola içiyorlar. Gel kola gel. Tamam gel gel çağıracağız gel. Biraz şu, şu tarafa gidelim. Gel oğlum gel. Ha, oraya çıkalım gel bak. Gel gel evet buraya çıkalım gel.
Eyvallah, teşekkür ettim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gel ha burada burada gel gel.
Valla yağmur da geliyor ha.
Yağmur bugün yağışlı. İnşallah yağmur gelir. Millet yağmur bekliyor burada. Yani o kadar yağmura ihtiyaç var ki haddinden fazla. Gel oğlum gel gel.
Bu da Zile'nin buradan görünüşü. Bura biraz daha yapılaşmış tabii. Böyle surlara çıktık. Surlar bu şekilde devam ediyor. Burada Zile, Zile'nin bu görünüşü de bu taraf. Görünüşü de böyle Zile. Kalenin etrafı evlerle çevrildi. Sadece bu bölge görünüyor. Karşı taraf Hüseyin Gazi Tepesi. Buraya da yol yaptılar. Önceden yol yoktu ama tam karşı tarafı Hüseyin Gazi Tepesi.
Aa, evet o.
Yağmur felaket gelecek diyorlar ama karşıya bak, göründüğü gibi bak. Karşı taraf arkadaşlar bayağı bir yağmur yağıyor gözüküyor. Bu taraf kapalı. Bu taraf biraz daha açık ama yağmur bekleniyor bugün. Ali Pınarcı kaçıp da kağıt oynuyorduk. Ali Pınarcı burada. Burada
Yakıldır, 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 yakıldır.
burada kalenin mağarası. Bu mağara bu mağara nereye kadar gidiyor diyorlar. Neredeyse beş on kilometre gidiyor diye biliyorum ben bu mağaranın. Eskiden savaşta bu mağara çok kullanılmış. Mağara böyle. Şu an etrafı kapalı. Çünkü önceden içeriye giriyorlardı. Bakalım bunun içeride.
Orayı yapılıyor.
Bakalım içeride neler var. Yapılıyor mu?
Tabii canım.
Ne yapılıyor?
Oranın içini dekora ışıklandırıyorlar.
Işıklandıracaklarmış orayı. Demek ki gezmeye gidilecek orada. Mağara nereye kadar giderse. Böyle arkadaşlar. Bu kalemiz böyle meşhur, çok güzel. Önceden değerini fazla bilmiyorduk ama gurbette olduğumuz zaman her yerin değeri bambaşka oluyor. Ama gerçekten kalemiz çok meşhurdur yani. Çok güzeldir. Etrafı bu şekilde, kalenin etrafı boydan boya surlarla çevrili.
Arkadaşlar bir yağmur geliyor o taraftan. İnşallah inşallah hayırlısıyla iyi bir yağmur gelir. Çünkü karşı taraf bayağı bir karıştı göründüğü gibi bak. Karşı taraf demin açıktı, şimdi görünmüyor bile. Herhalde büyük bir ihtimal yağmur. Çünkü bugün çok felaket bir yağmur geliyor dediler. Meteoroloji öyle dedi ama doğru. Herhalde oralar yağmur mu toz mu onu da bilmiyoruz ama bayağı bir Zile'nin öbür görünüşünü göstereyim. Hazır gelmişken şimşekler çakıyor. Burada. Vallahi şu gelen yağmur mu toz mu hortum mu belli değil ama
Yemeyelim baba.
acayip bir,
Bak oradan gök gürültü sesi de geliyor hadi.
vallahi toz bulutu mu yağmur mu bilmiyorum. Fazla rüzgar da esmiyor ama yağmur var dediler. Şu karşıda. Burada Zile'nin öbür görünüşü. Karşı taraf Hapan. Evet Ali Pınarcı bence hortum çünkü acayip ama çok yerde var Ali. Bak karşı taraf var. Hele şurada. Şurada tam bir bak şimşek çaktı göründüğü gibi. Yani yağmur da gelecek. O hortum olabilir doğru ama yağmurla beraber de olabilir. Bu tarafta hava gürlüyor. Bu tarafta yine Zile'nin tarihi evleri. Tabii ki arka taraflara doğru yeni yapılanma var. TOKİ girmiş olabilir büyük bir ihtimal. Genelde buralar tarihi evler. Tarihi bir ev. Yani acayip güzel görüntü. Dekore edilse on numara ev olacak. Bakımsızlıktan dolayı tabii ki para lazım. Arka taraflara gördüğünüz gibi yeni yapılanmalar var. Tarihini eski evler olsa ama Yağmur Ali Pınarcı herhalde o hortumlu şimdi yağmur olarak geliyor bak ufak ufak. Herhalde yağmura yakalanacağız burada. Kaleye çıkalım dedik. Tam da zamanla olsun. O da ayrı bir güzellik. Geliyor. Büyük bir ihtimal şu anda yağmur, rüzgar getiriyor bu tarafa. Yağmur da yağıyor. On numara bir görüntü var şu anda. Rüzgar geldi. Bayağı bir rüzgar geldi şimdi. <laughs> Ali hortum buraya geldi Ali. Hortumu getirdik buraya sonunda. Şimşek çakıyor. Evet, hortum buraya geldi. Toz bulutuyla beraber. İnşallah yağmur da gelir birazdan. Burayı müze yapacaklar kalenin içindeki bu görünen bölümü dekor etmeye başladılar. İçeride müze olacak. Yani Zile'nin tarihi ne ne varsa hepsi belli bir zamanda çalışmalar yapılıyor. Hepsi müze olarak göreceksiniz. Buraya Zile'ye gelenler. Şu an için değil ama öyle bir çalışma var. Olduğunu biliyorum daha doğrusu. Hava burada serin. Gayet güzel. Biliyorsun rüzgarı. Maşallah. Yağmura yakalanacağız. Hava gülüyor. Bugün yağmuru yağdıracağız arkadaşlar. Bugün yağmur yağacak buraya. Hem de bayağı bir yağmur yağacak. Artık pancarlara, ayçiçeklere yarar mı onu bilmiyoruz ama milletin bağ bahçesi sulanmadı. Onlara yarayacak kesin. Su yok zaten onun ekstra. Biraz da su olur tabii ki.
Şimdi de bizimkilerin yanına doğru gidelim. Bakalım bizimkiler ne yapıyor. Evet, şu anda yağmur geldi. Hafiften yağdığını hissettim üzerime. Herhalde yakalanacağız yağmura. Öyle geliyor. Vallahi bizimkiler nereye gitmiş bilmiyorum. Bizimkiler kendine bir dulda bulmuşlar. Kaçmışlar. <laughs> Yerlerinden kaçmışlar. Evet, yağmur geldi. Tam da ben de canlı yayını bitireceğim. Tam tam geldim, yağmur başladı. Merhaba, iyi bir canlı yayın yaptım.
Çektim.
Çektim her tarafı. Evet oğlum, ne geliyor? Evet, o soğuk geliyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar, hemen buraya ben de gireyim. Tamam, canlı yayını bitiriyorum. Herkese selam söyleyin. Herkesin izleyenlere, izlemeyenlere, sonradan izleyenlere selamlar.
Ya arkadaş şu balalarınıza bir sahip çıkın ya.
Hadi görüşmek üzere.